Bazı kişilerde denenmeye başlamış. YouTube video başlarında atlanamayan beş reklamlı sisteme geçmeye başladı. Tam bir işkence. Herhangi bir videoyu izlerken başta yirmi beş saniye bekleyeceksiniz en az. Bu da yetmiyormuş gibi bu sefer de atlanamayan on reklamlı video geçiş sistemini deneyecekmiş. İçerik üreticileri bakımından çok da faydalı bir şey midir? Aslında tartışılır bu. Çünkü kullanıcıyı platformdan soğutacak kadar çok reklam demek bu. Bunu da sırf şundan yapıyorlar. YouTube Premium'a geçişi hızlandırmak için. İnsanlar ona para versin, daha net olsun. Reklamlarla bir yandan o kadar da uğraşmayalım diyor insanlar. <laughs> Daha doğrusu şirket. Bunu ben çok mantıksız buluyorum. Çok da saçma buluyorum. Çünkü çok fazla da kullanıcı kaybedecek bu sistemle. Sonuçta burası bir Netflix değil, Disney Plus değil, Amazon değil. Orada milyon dolarlar harcanan içerikler var. Bu sayede zaten insanlar onları izliyor. YouTube da bir nevi onlar gibi abonelik ücretine geçmeye çalışıyor ama bu o kadar da tutabilecek bir olay değil. Yani bu yolla gidebilecek bir olay değil. Çünkü para vererek ulaştığın şeyler burada o diziler kadar kaliteli, yüksek bütçeli projeler değil. Daha çok sosyal medyaya yakın bir hali var. Çok fazla müşteri kaybettirecek bir olay. Zaten atlanamayan iki reklam sistemi bile fazlasıyla rahatsız ediyor kullanıcıyı. Platform olarak daha karlı mıdır? Daha karlıdır tabii ki. Ama uzun vadede bu kadar da karlı olmayabilir. Çünkü yerine yeni bir şey de geçebilir. Ve bu yerine geçen şey tamamen YouTube'un eskiden yaptığının aynısını yapmakla geçilebilir. Şirketler çok büyük hatalar yapıyor. YouTube da bundan belki ileride geri dönüşte bulunur. Çünkü insanların da artık canı sıkılmaya başladı. Spotify'a para ver, Netflix'e para ver, Amazon'a para ver, diğer projelere para ver. Yetmiyor şimdi YouTube'a da para ver, ona para ver, buna para ver. İnsanların ciddi anlamda aylık belli bir gideri oluşmaya başladı, sabit gideri. Oyun platformları da buna geçmeye başladı ya, baktılar parası tatlı geliyor. Bunu zorakiyet haline getirdiğinde tam bir eziyete dönüşmeye başlıyor. Ben olsam ne yapardım? Premium için ayrı avantajlar oluşturursun. Orada büyük bir içerik havuzu oluşturabilirsin. İnsanlar para vererek onlara ulaşabilir. Üreticilerle anlaşabilirsin. Oraya özel seriler çıkartılabilir. Ve bu seriler de öyle basit seriler olmaz. YouTube saçma sapan şeylere çok büyük paralar da veriyor. Bazen fon oluşturuyor. Geçen birinden duydum. Fon alan kişiden bahsediyorum bu arada. bin takipçisi olan bir gazeteci arkadaş direkt YouTube'dan yirmi bin dolar fon alıyor. Bu yirmi bin dolar dediğimiz para da az bir para değil ha. Belki benim ana kanal şimdiye kadar yirmi bin dolar kazanmamış bile olabilir. O tarz projelere deneysel takılacağına daha kaliteli projeler için, daha ayağı yere basabilecek içerik üreticileri için belli fonlar oluşturursun ve onlara içerikler ürettirebilirsin. Ya da premiumlu kullanıcıların yorumlarının daha da ön plana çıkmasını sağlayabilirsin. Katıl sisteminin benzeri bir hali olabilir. İlla bunu insanların canını sıkacak kadar fazla reklam göstererek yapmaman gerekiyor. Tabii ki bunu YouTube'un C E O'su dinleyecek değil ama en azından yerli de aranızda yazılımcı arkadaşlar oluyor. Benzer platformlara bulaşan insanlar oluyor. Bir kullanıcı tavsiyesi olarak söylüyorum bunu. Bu kadar çok reklama Kullanıcı sizden kaçar. Tiksinerek kaçar ve o kullanıcıyı geri toplayamazsınız da. İnsanlar YouTube'daki videoları üzerine para verecek kadar çok sevmiyor. Bazıları seviyor tabii ki ama büyük bir oran o kadar değil. Aynısını Acun denedi bak Exxen'de. Gitti YouTuber'larla anlaştı. Exxen'e özel içerikler oluşturdu. İzlenmeler diplerde. Birkaç proje var Exxen'i taşıyabilen. Onun dışında özellikle bu YouTuber'ların yaptıkları var ya, hiç izlenmedi ya. Şu an gibi için konuşanlar için Exxen'i alan kişiler lan o kadar para veriyoruz biz bu platforma. Bari onun için o kadar para verdiysek bari şunlara da bir göz gezdirelim diyerek tıklıyorlar. Biraz izlenme sayısını arttırabiliyorlar. Anca o işe yarıyor. Burası öyle bir platform değil. Netflix'le, Disney Plus'la, Amazon'la yarışabilecek bir yer değil. Eğer yarışmak istiyorsan kıyarsın böyle bir milyar dolara sağlam proje çıkartırsın. O zaman izlenir. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.